Değerli takipçilerimiz, yine enlerle gidiyoruz. Ee, Ilgın'da bölgenin en büyük pazarı olan hayvan pazarındayız. Şu anda hayvan pazarını sizler için geziyoruz. Buyurun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Sağ olun abi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nereliyiz?
Orhaniyeliyim abi.
Orhani, buralısınız.
Buralıyım.
Ee, nasıl satışlar oluyor mu?
Ya şu anlık yok.
Ha, şu anda yok.
Şu anlık.
Siz ne getirdiniz?
Kurbanlık ineklerimiz var, düveler var.
Kaç tane?
O on tane falan var.
on tane.
Evet.
Aşağı yukarı şuraya kadar sizin oluyor.
Aynen.
Fiyatlar nerelerde peki?
seksen bin liradan başlıyor, yüz bin liraya kadar.
Efendim?
seksen bin liradan başlıyor.
seksen binden başlıyor, yüz bine kadar kurbanlık var diyorsun.
Yani yüz bin, yüz on bin.
Kaç kişilikten kaç kişiliğe kadar alıyor?
Yani dört kişilikten beş kişilik.
dört kişilikten beş kişiliğe kadar kurbanlık var diyor.
dört, beş, altı. Aynen.
Peki, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hayırlı pazarlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Kolay gelsin.
Bunlar kaç para değil?
Kaç ay? Karışık erkek de var, dişi de var içinde abi. Dört tane erkek var burada.
Kişiler örneğin.
Dişilere mi? Komplesine mi? kırk sekize lira abi.
Ha?
kırk sekize.
Kaç aylık?
Abi onlar işte beş aylık, altı aylık.
Arayı bulalım. <laughs>
Ya az ufak gel.
Ee, evet, nereden geliyor?
Altın Ekin.
Efendim?
Altın Ekin'den geliyorum Altın Ekin.
Altınekin'den geliyor. Arayı bulalım ya.
Aralar aylık olarak ufak. Ben güzel yetiştirmem lazım.
He. Tamam.
Allah işini rast getirsin.
Hayırlı pazarlar. Hadi sağ ol, görüşürüz. Selamünaleyküm. Yakışıklı. Hayırlı işler. Hayırlı pazarlar diliyorum. Bunlar mı senin?
Aynen.
Bunlar mı senin?
Aynen abi.
Fiyatlar ne?
doksan beşe dedim şu ikisi.
İkisi doksan beş.
Teki doksan beş, doksan beş, doksan beş.
Ha, doksan beş doksan beş. Nasıl pazar oluyor mu?
Daha siftah yok, bakacağız bakalım.
Yok mu? İnşallah olur bakalım daha ya.
İnşallah.
Sabahın erken saatleri olur inşallah.
İnşallah.
Nereden geldik?
Çobankaya, Şuhut.
Şuhut'tan geldik. Güzel. Hayırlı pazarlar.
Sağ ol.
Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar diyoruz efendim. Hoş bulduk. Hayırlı pazarlar.
Evet abi.
Ner- Nereden geliyoruz?
Adına.
Kadınhan'dan geliyoruz. Herhalde kurban almaya geldik.
Nasip olursa.
Nasıl? Pazarın durumu nasıl?
Bilmiyoruz, yeni geldik ilk defa.
Ha, yeni geldiniz. Bölgenin en büyük pazarı burası.
Doğrudur.
Siz nereden geldiniz? Beraber misiniz?
Beraber.
Beraber. Siz de berabersiniz. Peki hayırlı pazarlar diyor. Çok sağ olun. Görüşürüz. Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar.
Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Var mı alıp satım?
Alım satım yapmaya çalışıyoruz da
Yok abi.
Yapalım bakalım. Ya alıp satım.
yapan yok da.
<laughs> Ne diyorsun?
Pek yanaşan yok.
Fiyat ne?
Ne alıcı yanaşıyor ne satıcı yanaşıyor.
Fiyat ne?
Kaça yarar sana?
Sigarayı göster. İyi bakalım yapın bir şeyler ya.
Fiyat, fiyat, fiyat ne diyorsun?
Yok yok abi.
Oğlum sen kaç para doksan beş bin lira. Oğlum çok demişsin. Kaç alacaksın?
Abi abim bir şey demiyor ki.
Neler?
Der arkadaş bir verin fiyat verin siz de.
Diyen abi aşağısında siz verin.
altmış verelim dedim.
He Allah bereket versin abi.
Ha, Allah bereket versin. O ara kavuşmaz. altmış lira.
Mal hangisi? Bu mu?
Birini alacak ha.
Yok yok şu baştaki alacak. Baştaki.
Başta bir.
Başta.
Kaç diyor?
doksan beş diyordu, doksan bin lira.
doksan.
doksan lira.
Arayı bulalım ya.
Hayırlısı bakalım. Bunda bir hayır vardır yani.
altmış lira veriyorlar. Nasıl vereceğiz ama?
Bunda bir hayır vardır yani. İnşallah hayır olur yani. Öyle. Ya o dediğiniz rakamlara falan vermez.
Peki hayırlı pazarlar.
Hadi sağ olun.
Ortamız çevremiz değil de.
Abi ne hala?
Selamünaleyküm.
Selam abi.
Efendim hayırlı işler. Kolay gelsin.
Sağ olun abi, hoş geldiniz.
Hayırlı işler. Hoş bulduk.
Sağ olun.
Hayırlı pazarlar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Nasıl? Satışlar oluyor mu?
Teşekkür ederim. Sağlığınıza duacıyız abi.
Satışlar oluyor mu?
İnşallah başladık. Getirdik iki tane mal. İnşallah.
Nereden geldiniz?
Yedi görenden, Navruş'tan. Yedi gören.
Ha, Kılıçdaroğlu'ndan geldiniz.
He, köyden geldik.
Siz?
Mahmut Usta.
Mahmutlar Mahallesi. Beraber.
Aynen.
Berabersiniz. Mallarınız hangisi?
Şunlar abi.
Fiyat, fiyatı ne peki bunun?
Valla ben bunlara yüz lira diyorum ama inşallah Allah hayırlı müşteri getirirse bir şeyler yapın.
İnşallah. Kaç?
Bunlar şu beş kişilik, öbürü dört kişilik. Yani dört de olur, beş de olur.
Dört kişi. Dört olur, beş olur.
İnşallah.
İyi maşallah, çok iyi.
İnşallah. Sağ olun.
Peki hayırlı pazarlar diyor. Çok sağ olun.
Sağ ol, teşekkür ederim, saygılar sana.
Böyle biteceği yer ya.
Vallahi bıçak parası.
Selamünaleyküm.
Böyle
yüz elliye çıktı mı? Evet.
Allah Allah.
Kaç diyorsun?
yetmiş beş.
Arkadaşlar.
Kaç para?
Osman abi kendi ağzımla dedim bak seksen beşe alma.
O yüz otuz abi. yüz otuz. yüz otuz.
Sevtana bir mal vereceğim. Bana diyeceğini deyiver.
Hastayım, beni uğraştırma.
Ben de hastayım.
İki gündür de ben hala.
Ben de hastayım.
Ya sen de durma kendini el
Evet, televizyona çıkıyorlar.
Evet.
Hala aynı yerden mi kaldınız siz abi böyle?
Aynı yerdeyiz.
seksen beş yetmiş beş mi oldu abi?
Bak seksen beşe alma dedim. seksen beş lira istiyorum, alma o parayı.
Ne ne?
Sevtana bir mal vereceğim.
Neye vereceğim?
Baba olacağını söyle bakayım.
Olacağını sen değil vereceğim.
Şimdi bin lira almayın de seksen dörtlü.
seksen dört.
Heh. Ufak ufak doğrayalım böyle kuşbaşı gibi.
Baba.
yetmiş yedi buçuk lira. İster ver, ister verme.
Bak hele. Dur hele dur. Elimi koy. Elimi koy.
Dur hele. İster ver, ister verme.
Şuradan ayrıl.
Böyle.
Verirsen namerdim.
Ayrılmayacağım, ayrılmayacağım.
Ben, ben birbirinize hacı atıla karagözüm seksen lira bitirin.
seksen lira bu iş. Dur lan.
Hayır gör ya.
Bak hele demir tavında dövülür.
yetmiş yedi buçuk liraya ayrıldı be. yetmiş yedi buçuk lira. İster verirsen.
Değil abi.
İster verirsen. Vallahi bitiririm.
Değil.
Daha bir daha sokulmam lazım.
Bak hele elimi koy.
Hiç uğraşma.
Bak elimi koy.
Şimdi benim de ortaklarım var.
Şuradan ayrıl. Bak elimi koy.
Bak hepsine bir hesap vereceğim.
Şuradan ayrıl vermem.
seksen seksen.
Lan şunu bitirin işte tavuğu orada.
seksen lira. Bak bana diyen yok.
O ustalık yapma.
Bana demiyor cemaat sana diyor.
yetmiş yedi buçuk lira. Ya yetmiş yedi buçuk lira. Ben yapacağını ben kendim yapacağım.
Dizlerine vurun ama bak kaçırırsan dizlerine vurun.
Bak.
He.
Cemaat bana demiyor sana diyor.
O parayı alacağım. Hiç uğraşma.
Osman abi vermeyecek.
Ben mi?
Sen daha iyisin.
İddialaşma. Dizlerine vurun dizlerine.
Yok yok yüz lira bile vurmayacağım.
Osman abi vermeyecek.
Ben dizlerim sakat zaten.
Ya seksen lira vermeyeceğim deyip durma tamam.
Vermeyecek.
Hadi hayırlı olsun.
Hayır görün lan.
Hayırlı olsun.
Alan satan hayırlı görsün.
Allah satan hayırlı görsün. Gideceğini biliyormuş.
Hadi ya. Hadi.
Hala
Sen
Sen de alacaksın nasıl bitiriyorsun ya?